İyi oyunlar herkese merhabalar arkadaşlar, ben Murat. E, mikrofon cızırtısını az da olsa azaltmayı başardım arkadaşlar. Artık sesler e, önceki videolara göre daha cızırtısı az ve yüksek gelecek sesi biraz, bir nebze sorun çıkabilir diye. onuncu bölüm şerefine arkadaşlar güzel bir program tanıtayım dedim. WiseCare üç yüz altmış beş adlı P C hızlandırma programı arkadaşlar. Hakikaten işe yarıyor. Yani hızlandırmasa bile bayağı ben bununla beş yüz gigabayt silmişliğim var. Ee, isterseniz tanıtmaya başlayayım. Temaları var bunun arkadaşlar. Kendisine göre şuraları ve şuralarının ayarlandığı. Air diye bir şey var, hani indiriyor. Air güzel hakikaten. İndirse bir güncelleştirme mi var bende? <laughs> Tamam. Yükle güncelleştirmeleri. Ayrı da yükle anasını satayım. Neyse işte bu karı kalsın burada. E, bunun P C kontrol şeyi var arkadaşlar. Şimdi kontrol et diyorsunuz. O kendisi otomatik olarak hani önerilen, e, derecede kontrol ediyor. Face'ten mesaj geldi. Durdursam mı? Neyse durdurayım bakayım. Lan durdurma pro tuşu ne? Anam. Başlat, durdur, duraklat. En home olsun bari. Heh, döndüm lan geriden. Evet arkadaşlar, bir birkaç saat içinde beş virgül dokuz olmuş P C şeyi. Hani gizlilik riskleri arkadaşlar. Bakın, ee, bazı ağ ayarları, neti de hızlandırıyor. C P U boşta iyi hızlandırır. Ge-, geçersiz giriş. Şeyler düzelt arkadaşlar. Hayır deyin. Chrome açıksa hayır deyin. Geçmiş falan siliyor. Sonra bekleyin, bu silecektir. Kendisi otomatik silecek, düzeltecek. Ee, tabi şimdi diyeceksiniz P C hızlandırıyor, neden bu derecelendirme hızlanmıyor? Derecelendirme arkadaşlar ee, parçalarla alakalı. Şu anda kastı mı, ne oldu? Evet. Bakın işlemci, RAM, ekran kartı, oyun grafiği, yani o da ekran kartıyla alakalı. Bir de hard disk, yani fazla alakası yok onlarla. Bu da gereksiz dosyalar, dosyaları siliyor. Mesela Çince diller, eski kurulum dosyaları, yardım dosyaları. Mesela Çince'ye falan ihtiyacınız yoksa silin. dört yüz megabayt falan boş yer, hani neredeyse yarım gigabayt iyi bir yer. Da daha fazla gereksiz dosyalar, bunlar hani görünmeyen dosyalar. Nokta S Y S, hiberfil, neydi başka bir tane daha, pagefile falan öyle şeylerdi sanırım. Onları sil, ortak temizleyici, tümünü seçtiğin hepsini silsin arkadaşlar.
dört yüz seksen bir megabayt siliyor arkadaşlar. Tabi bunun içinde boş pro-, şeyler var. Gereksiz ön bellek dosyaları yani. Ee, gelişmiş temizleyici restart attıktan sonra siliyor. Tabi bu hep yirmi beş megabayt mı ne buluyordu? Arkadaşlar video kastı sanırım. Bu hep yirmi beş megabayt bulur. En fazla yani o da. En fazla. Tabi bunun botu falan var bakın. Hmm, Pro sürümü değil. Pro sürümü serial bulabilirsiniz her yerde. Arıyorsanız tabii ki de. Tarasın bakalım. Başarısız olan bir güncelleştirme. Ne başarısız? Windows yedi güncelleştirmesi. Siktir. Bakın otuz megabayt buldu çünkü bayağıdır yapmamıştım. Bu da kayıt defteri temizleyicisi var. C Cleaner gibi şu. Arkadaşlar şu program. Bakalım kaç tane kayıt defteri hatası bulacak. Regedit. Ha, bunun için bir açıyorsun. Bunlar bir dallanıyor, budaklanıyor. Allah belasını veriyor. Daha ne kadar dallanacaksın sen? Ha, dibi bu kadar. Çat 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 çat. Bayağı. on iki sorun azmış. Tabi bundan daha iyi kayıt defteri silicisi var ama bundan daha iyi disk temizleyicisi yok arkadaşlar. Şunu da silsek uzun sürer ama silerim. Doğru şeyleri sildim değil mi? Ha, yardım dosyaları ve pinlinime kalsın. Ee, arkadaşlar bundan sonra <clears throat> şeyi sileceğim. Ee, aman Advanced System Care yediyi göstereceğim. Bir update etmem lazım. Yeni sürümü çıkmış. yedi nokta beş mi? yedi nokta altı mı? Büyük dosyalarınızı taratabilirsiniz. Bendeki en büyük dosya yirmi gigabayt olabilir. Yani bir bakalım. Bendeki en büyük dosya sekiz gigabayt. Sonra yedi gigabayt var. Sonra bir yedi gigabayt, beş, dört. Sonra böyle iki yüzler, üç yüzler megabayt. Tabi bunları siliyor arkadaşlar. Tam yüz elli gigabayt büyük dosyam var benim. Neden kapattım? Neden kapattım bilmiyorum. Sağ ya. Kim çıkardı beni buraya? C P U kullanım bayağı artıyor. Neden? Hem videodayım hem de bu eşek gibi taradı böyle. Bunun, e, şurada şeyler var arkadaşlar. Memory Optimizer var. Bu, e, şey. Bakın arkadaşlar, boş bellek beş gigabayt varsayalım. Ki zaten öyle. Bak şimdi bu bayağı artacak. Yani yarıya kadar bile gelebilir.
Bu RAM'i sıkıştırıyor. Hoş bir uygulama. Küçük bir şey yani. Şuraya görev çubuğunu sabitlediğiniz zaman şöyle bir yerlere çekin. Bakın beş buçuk gigabayt oldu. Yani her halükarda üç yüz megabayt RAM yeri açıyor. Ki ideal iki gigabayt RAM'lik P C'lerde iyi mesela Minecraft falan oynamak için kasmadan. Daha şifre yöneticisi. Buna bir de bunun Game Booster'ı var. Wise Game Booster. Ama çalıştırırsam no. Ee, System Optimizer. Optimize ediyor arkadaşlar çoğu şeyi. Yani hızlandırıyor. C P U usage yüzde altmış üç. Bu neydi bu ya? Normal görev önceliği iyi. Allah Allah. Lan videoyu durdurmuşum yalan yanlışlıkla. Neyse. Neyse ki. Evet arkadaşlar, servisleri burada durdurabilirsiniz istediğiniz şekilde. Bunları durdur, durdur diyor. Optimize dersem action exclude ne demek ya? Exclude. Bir dakika çeviriye bakalım. Cahiliz anasını satayım. Çeviri translate nokta com. Exclude sanırım böyle dışla. Ha yani durdurmayacak onu. Seçerseniz arkadaşlar böyle. Sonra optimize dedik. beş yüz yirmi bir megabayt yer açtı. RAM yer, yani RAM'de. Diyor ki artık şimdi oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ee, neyse onları boş ver. Ee, bu kadar sanırım. beş yüz yirmi bir megabayt RAM iyi. Hem o beş yüz açıyor. O beş yüz bir gigabayt yer açılıyor. Hoş bir uygulama. İçerik menüsü neydi lan? Ha bir de başlangıç yönetici olayını anlatacağım. Bunu daha önceki videoda anlatmıştım ama başlarken çalışmamasını istediğiniz programları arkadaşlar buraya koyabilirsiniz. Ben şöyle hepsini seçtim çünkü başlangıç programlarını yapmak iyidir. Neden? Disk birleştirme. Sistem yenileyici ilk başta yapın arkadaşlar. Bakın üç gigabayt yer falan açıldı.
Ee, güzel oldu bu videoda arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. WiseCare'i indirebilirsiniz. İndirme linklerini vereceğim altında. Her halükarda. Intromuz var fakat e, resim yapmadım. Sonra Advanced System Care yediyi anlatacağım. İnce ayarlarıyla tabi. Böylelikle bir bilgisayar daha da hızlanacak. Bu yüzde yüz hızlandırsa onun bazı değişik acayip optimizeleri var. Bu iki programla bilgisayarınızı daha iyi bir şekilde getirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Ha bu arada tam unutuyordum anasını satayım. <clears throat> Sorunuz varsa arkadaşlar bize sorabilirsiniz her halükarda. Bize değil bana sorun. Sorunuz hani yapamadığınız bir şeyler. Ama tam yolunu anlatın. Mesela böyle girdim ayarlar, dosya yolu. Ne işe yaradığını da sorabilirsiniz. Söylerim. yüzde seksen beşini alimiz biz de o kadar. Yani alim değiliz. Daha doğrusu neyse. Bay bay. Kapatayım hele şükür.